Evet dostlar, sizlere çok ucuz Robux alabileceğiniz bir sunucu olan her şey ucuzdan bahsetmek istiyorum. Buradan güvenceleri dahil her şey var. Teslimatın nasıl yapıldığından hesabın yasaklanma ihtimali var mısına kadar var. Kurallar kısmı var. Bunları kesinlikle okuyun. Eğer yanlış bir şey yaparsanız Robux'unuzu alamazsınız. Güvence kısmından güvence sunucusuna katılabilirsiniz. Duyuru kısmından duyuruları izleyerek takip edin. Buradaki şeyleri takibe alın. Takviye ödüllerinden bir takviye basarsanız 25 Robux, iki takviye basarsanız 60 Robux verecek. O yüzden de takviye yapmayı da unutmayın. Sıraya giriş kısmından sıraya girebilirsiniz. Sohbet kısmından sorularını sorabilirsiniz. İletişim kısmından burada iletişim kanallarını görebilirsiniz. Bilgi stoklu kısmından fiyatları öğrenebilirsiniz. Bilgi premium kısmından premium fiyatlarını öğrenebilirsiniz. İnna kartının nasıl alınacağını da öğrenebilirsiniz. Güvence kısmından da buradan güvencelerine bakabilirsiniz. Eğer güvenli bulursanız sizler de buraya gelip Robux'unuzu alabilirsiniz. İsterseniz şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün yepyeni bir o kadar da mükemmel bir video karşınızdayım arkadaşlar. Metan kanka öyle böyle yankı yapmıyor. Neyse. Arkadaşlar bugün ne mi yapıyoruz? Bugün arkadaşlar şu anda Discord'daki sesteki herkese şu anda bedava Robux veriyoruz. Arkadaşlar hatta sestekiler de burada şu an sestekilerin isimlerini de görüyorsunuz. Sese daha giren olursa illaki görürsünüz zaten. Şimdi biz başlatacağız çekilişimize. Metan sana attığım link hazır mı şu an?
Hazır.
Tamam. Ben 3'ten geriye sayıyorum. 1 dediğim zaman ever atıp sohbete atıyorsun linki, tamam mı?
Tamam. Hı.
3 2 1. Oyun herkes girsin. Hadi bakalım arkadaşlar, gömülü oyuna. Chat'te şu an Ever'da var. Hadi arkadaşlar herkes oyuna seri bir şekilde girsin. Herkese şu anda vereceğim Robux'u. Sessiz olmayana vermeyeceğim bu arada.
Evet. Şu anda olmaya başladılar. 3 kişi geldi. 3 kişi geldi.
Güzel. O da doluyor.
Oh maşallah.
Evet, bir yandan Discord'da doluyor. Şu an videodayız bu arada yeni gelen arkadaşlar için. Evet. Şu anda herkes kendine bir stand alsın. Herkes kendine bir stand alsın. Arkadaşlar standın yanına gidip E'ye basılı tutuyorsunuz bir kere. Herkes. Şu anda herkes kendine bir stand satın alsın. Bekliyorum. Evet. Herkes kendini alsın. Standınızı alın. Bak yanıma gelip abi yazanlara Robux vermem arkadaşlar. Lütfen. Sadece şu an stand alın. Stand alın ve standınızın başında bekleyin. Kasanın arkasına geçin ve bekleyin.
Ben alayım mı?
Ha?
Ben alayım mı?
Ne alacaksın? Sen de al lan, sana da vereyim. Şimdi arkadaşlar teker teker herkese Robux'unu vereceğim. Stand almayana vermeyeceğim yalnız. Herkes şöyle hızlı bir şekilde standını alsın. Server fullendi mi hemen? Fullendi herhalde. Arkadaşlar yanıma gelmeyin. Standınızın başında bekleyin. Yanıma gelenlere cidden Robux vermeyeceğim. Lütfen. Robux isteyen varsa yanıma gelmez yani. Lütfen. Şimdi herkes standının başına geçti mi? Bak geçmeyeni gerçekten serverdan banlarım bak, kicklerim.
Herkes standının başına gitsin.
19 bit geldi.
Tamam.
Beş.
Herkes hazır mı şu an? Bak. Hazır olanlar şu an chat'e artı artı atsın. Chat'e artı atsın. Artı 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 artı. Tamam. Güzel. Güzel. Herkes hazır. Herkes hazır o zaman. Şu an herkese hazır olarak biliyorum. Tamam. Herkes kasasının başındaysa artı atsın bir de. Kasasının başında olanlar artı atsın şu an hızlı bir şekil. Bakın kasasının başında olmayana Robux vermeyeceğim. Güzel. Aga şu 19 bit ne yapıyor? 19 bit kanka git kasanın başına ya. Alo. Şşş. Tamam. Aga bu adam niye burada 19 bit kanka, sana Robux atmayacağım böyle yaptığın için. Şimdi arkadaşlar teker teker herkese Robux atacağım. Eğer yetmezse daha da çekeriz. Sıkıntı yok. Şöyle Metan ne 2 saat sürdü kanka. Hadi sana 5 Robux. Atayım dedim almışım. <laughs> Diğer 5 Robux. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Şimdi bakın herkese şunu açıklıyorum. Şu an herkes kasasının başındaysa. Şimdi arkadaşlar öncelikle herkes bir Roblox'un ana sayfasına gidiyor. Hatta ben de gideyim şu şekil. Şöyle gidelim. Arkadaşlar şu an herkes Roblox'un ana sayfasına gidiyor arka planda. Game Pass oluşturmayı biliyor musunuz? Bilmeyenler chat'e eksi atsın. Bilmeyenler chat'e eksi atsın. PC değil mi sende? Yapma. Game Pass'in var mı? Abi 2 kişi bilmiyor. 3 kişi bilmiyor. Var abi demiş biri. 3 kişi bilmiyor şu an. Tamam. Game Pass oluşturmayı bilmeyen arkadaşlar. Size şimdi teker teker her şeyi anlatacağım. Bu kanalda ekran açma var mı? Yok. Değil mi? Neyse anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bilgisayarda olan arkadaşlar için geçerli bu şey. Yukarıdan create butonuna bir kere basıyorsunuz dostlar. Herkes bastı mı? Herkes seri bir şekilde create butonuna bassın ana sayfada. Bastıktan sonra My Creations içerisinden aşağıya inip Passes kısmına basıyoruz. Bir kere Passes kısmına. Herkes bassın seri bir şekilde. Passes kısmına bastıktan sonra dostlar oradan hangi oyunu yapacağımızı seçiyoruz. Size otomatik olarak Roblox bir tane oyun veriyor. Onu da yapabilirsiniz. Daha sonrasında dosya seçiyoruz bir tane koymak için. Pass name'i giriyoruz. Bir tane daha açıklama girip preview deyip configure diyorsunuz. Ve bir tane pass oluşturuyorsunuz. Daha sonrasında oluşturduğunuz pass'in ayarlar kısmına basıp birinci kısımdan configure butonuna basıyorsunuz. Birazcık bekliyorum geride kalanlara. Game Pass oluşturan arkadaşlar. Ön dosya ekliyorsunuz, isim ekliyorsunuz, açıklama ekliyorsunuz. Verify deyip configure diyorsunuz. Ve daha sonrasında oluşturulan Game Pass'in ayarlar kısmına basıp configure diyorsunuz. Sales kısmına geliyorsunuz. Ve buradaki sales kısmından arkadaşlar bunun miktarını 5 yapıyorsunuz. 5, 10, 15, 20, 25 şeklinde yapacaksınız. Bu arada güzel dosya seçin. En beğendiğim dosyaları alacağım. Haberiniz olsun. 5, 10, 15, 20 Robux şeklinde ayrı ayrı Game Pass'ler oluşturacaksınız. Tamamen 4 tane Game Pass olacak.
Bu 4 tane Game Pass oluşturmanızı bekliyorum. Herkes hemen seri bir şekilde oluştursun Game Pass'lerini. Arkadaşlar bir herkes Game Pass'ini oluştursun, biz de öyle gelelim. Video başladı. Evet arkadaşlar, şu anda herkes hazır. Şimdi herkesin teker teker Game Pass'lerini inceleyeceğim. Bakalım kimler iyi bir şekilde Game Pass yapabilmiş. Şimdi öncelikle senden başlayalım. Oksijen yeti 10 ve 20 yapmışsın. Bakalım. 20'liye bakalım. Bu arada illaki Robux kazanacaksınız, haberiniz olsun. 20'nin şeyi gözükmüyor abi. 20'nin şeyi gözükmediği için ben senden 10 alıyorum. Gözükeni alıyorum. Şu şekil kankam. Senden 10 Robux'luk şeyi aldım. Donate'ini gönderdim. Hayrını gör. Seni geçtik. Şimdi Buski 46. Oy, ne yapıyorsun? Şşt, Burak ne haber? Bekle. Şimdi kanka sende çok fazla şey var. Bu arada 25 Robux üstünü almıyorum. 24 Robux'luk varmış bir tane. Bir bakalım. Bir daha 24 Robux'luk var. Kanka sende çok Game Pass var ya. Teker teker hepsini incelemek çok zoruma gider. Bakayım bak. Bir dakika, Beşik'te aynısı aynı fotoğraf. Evet, Beşik'te aynı fotoğraf. Ben bunu söylemiştim Burak. En pahalı da olsa en ucuz da olsa aynı resim olmaması gerekiyor. Yoksa 5 Robux'u alırım demiştim ve aldım, haberin olsun. Tamamdır. Eymen abi kral demiş. Teşekkür ederim. Bu arada 25 Robux üstünü tekrardan almadığımı söyleyeyim. 16 Robux'a buna bakalım. Among Us. Ben çok oynamıyorum kanka Among Us. Buna bakalım. Bu da Among Us. Buna bakalım. Bu satışta değil herhalde. 12 Robux'la bakalım. Evet abi açılmıyor. Hı. Bu da Among Us kanka. Hepsi Among Us olduğu için 5 Robux'u da satmadığın için senden 12 Robux'luk kıyafetini alıyorum. Game Pass'miş pardon, kıyafet diyorum. Şöyle alalım. Kankam aldım. Hayrını gör bu arada. Evet kanka, senin hakkını birinden başlayacaktık. Kimi seçtin? Kanka benim Robux'a ihtiyacım yok. Ben salacağım. Kanka kimi istiyorum? Birini istiyor musun yoksa rastgele mi başlayalım? Oksijen YT. Onun hiç yok. Tamam kanka. Bu arkadaşa vermiştik. O zaman ona 20 Robux'luk alacağım. Evet şöyle alın. Tamamdır. Geriye kaldı 92 Robux ama daha yetmezse çekeceğim bu arada dostlar, haberiniz olsun. Seni geçtim o zaman kanka. Like artı abone demiş. Teşekkür ediyoruz. Şuradan 10 Robux'a bir bakalım. Evet, bir tane karakter var. Tam ismini bilmiyorum. 20 Robux'la bakalım. Evet, açılırsa 20 Robux'luk böyle. 20 Robux üstünü almıyorum. Ya pardon, 25 Robux üstünü almıyorum. Sen de 40, 50 ve 100 diye gittiği için kanka ben 10 Robux'u alıyorum senden. 20 Robux'u çok beğenemedim nedense.
Hayrını gör dostum. Eymen Oley demiş biri. Bakalım 5, 10, 15, 20. 20 üstünü almayacağım yani 100 Robux'u almayacağım. Sıtkı oy sen de mi oynasın be? Biri VIP tamam. Diğerine bakalım. Radyo. Diğeri. Diğeri de radyo. 10 Robux'luk neymiş? Deniz 15 Robux'luk. Açılırsa tabi. 15 Robux çok saçma bir şey kanka. Onu %100 almam bu arada söyleyeyim. 20 Robux'luk güzel bir şey sonra alayım. Kanka 20 Robux'luk güzel ama ben VIP'yi daha çok seviyorum kanka. O yüzden yani bir oyunda VIP olmak benim için her zaman daha önemlidir. O yüzden 5 Robux'unu attım, hayrını gör. Buraya bakalım, 22 Robux lazım demiş. Bakalım 22, 23 Robux'luk var ama senin. <laughs> Dur bakalım. Böyle bir şey. 10 Robux neymiş? Lan bu Miraç mı? Aa Miraç selam. Donate demiş bir tane. 8 Robux'luğa bakalım. Radyo 7 Robux'luk. Roblox'un bir tane şeyi 5 Robux'luk. Bu tamam. Roblox benim için her zaman daha önemlidir. O yüzden kanka Miraç senden de 7 Robux'luk şeyini alıyorum. Geriye kaldı 70 Robux'umuz. Merak etmeyin, yetmezse daha da çekeceğim. Haberiniz olsun. Burası alınmamış zaten. 19 Robux'luk bir şey var. Bakalım. Kanka senin tek 19 Robux'luk olduğu için onu almak zorunda kaldım. Evet, senden de 19 Robux'u aldık. Please abone olun arkadaşlar. Bakın abone olun, duyuyorsunuz arkadaşımıza. Bizim bahçede de böyle bağırışıyorlar değişik değişik, anlaşamadım. Anlaşamadım ne alaka, bir dakika. Bu ne? Bu. Şuna bakalım, 10 Robux'luk güzel gibidir. Bir dakika, şuna bakalım. Aga bunların neredeyse hepsi aynı fotoğraf. 20 Robux'luk neymiş? Şuna bakalım. Şurada ne var? Şunla. Abi çok karmaşık geliyor bana. Bir dakika şuraya bakalım. Burada ne var? Kanka ben senden şunu alayım herhalde, bakayım. Yok, bundan bir önceki neydi?
Bir dakika lan, hepsi aynı mı? Benim beyin gitti iyice. Kanka senin ilk 5 Robux'luk çok güzel duruyor gerçekten. Onu aldım. Valorant yazmışsın bir de. Onu aldım. Eğer bir sıkıntı olursa daha da alırım. Merak etme. Şimdi Eymen. O Serros. Abone olmazsanız abone olun <laughs> ya iz işte. Ay tamam, bekle. Ne alalım? Şuna bir bakalım. Şuna bakalım. Evet, açılmıyor abicim. Hepsi aynı fotoğraf mı lan? Evet, hepsi aynı fotoğraf olduğu için ilk 5 Robux'u alıyorum senden. İlk 5 Robux'u aldım kanka, hayrını gör. Arkadaşlar burada arada sırada böyle şeyler yapacağız. Abone olmazsanız sizi yerim ham yaparım. Evet. VIP var bir tane. Bir tane daha bakalım. Açılırsa tabii. Şu. Bir dakika. Donate. Üf kanka, çok iyisin bu işte. Şuna bakalım, bu neymiş? Peki şu. Kanka 25 Robux'luk en güzeli. Senden de 25 Robux aldım. 16 Robux'umuz kaldı. Ben birazcık daha Robux çekeyim hemen şuradan. Hemen 2 dakikada. Çünkü Robux yetmeyebilir arkadaşlar. Öyle bir sıkıntımız daha mevcut. Şimdi oldu mu kanka, sana bakacağım şimdi, bekle. Bakacağım ben, bir Robux çekeyim biraz. Ben şuradan bir çekelim. Bekleyin arkadaşlar, çekiyorum. Biz o sırada senin şunları inceleyelim. BMW. Uy, alırım kanka. Bak 5 Robux'u direkt aldım. BMW güzel araç. Tamamdır. 40 Robux'umu da çektim. 40 Robux çektim kendime. Evet, buraya bakalım. Siyah YT 6 12. Nike. Kanka sende bir Game Pass olduğu için bunu alıyorum. Beğenmiştim zaten. Burası Unclaimed. Eymen kraldır. Başka kral yoktur. Üf. Tamam, bakalım buraya. Şurada ne var? Hepsi aynı mı? Hepsi aynıysa bu arada sıkıntı olur. Çay varmış bir tane. Şu neymiş? Baskele basıyorum. Bir dakika, bir de şuraya bakalım.
Evet, daha da şey yok onun o zaman. Şuna bakalım. Ben senin bir çayını alırım kardeşim. Çayını aldım. Evet, hayrını gör. Evet, geldik son kişiye, o da Metan. Metan kanka, senin son şeyini alayım ben. Bir dakika şuna bakalım. Abi ben senin her şeyini almışım ya. Abi bak ben sana Robux atmıyorum lan Metan. <laughs> Arkadaşlar Metan benim moderatör ama olsun ben. Aa, biri bana 25 Robux donate dedi. Çok teşekkür ederim. <laughs> Hiç gerek yoktu ama olsun. Bir dakika. Şuraya bakalım. Lan Metan hiçbir güzel şeyin yok ya. Sen yürü git. <laughs> Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Şöyle şurayı da 160 yapalım. Burası 160 olduysa burası 200 olacak. O zaman burası da 160 olacak. Tamamdır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şu anda herkes ortaya gelebilir dostlar. Standınızın başına ayrılın ve yanıma gelsin herkes. Şimdi arkadaşlar herkes arkamda bir tek sıra olsun. Bak herkes arkamda tek sıra olsun. Bak kantin sırası gibi. Tek sıra yapalım. Bak birbirimizin önüne geçmeye çalışmayalım. Tek sıra doğru düzgün yapmayana atarım. Düzgün tek sıra yapın abi. Herkes tek sıra olsun. Şimdi arkadaşlar şöyle herkes bir geçsin abicim. Geç geç geç. Oğlum bak geçin. Bak düzgün önüme geçme. Eren oyun. Arkama geç. Eren oyun. Arkama geçmezsen kanka. Hı, tamam. Şu an arkadaşlar. Şu an herkes şu an chat'e hiçbir şey yazmasın. Hazır mısınız? Chat'e dediğimi yazacaksınız. Abone ol ünlem büyük harflerle. Abone ol ünlem yazın bakalım. Ben de SS alacağım. Herkes yazsın. Zaten zıplamayın. SS alacağım. SS alacağım, zıplamayın. SS'imi aldım abicim. Tamamdır. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Daha sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İnşallah bir sonraki şeylerde de bu şekil bir Robux dağıtımı yaparız. Kendinize çok çok iyi bakın. Daha sonraki videoda dediğim gibi görüşmek üzere. O zaman bay bay.
Everybody put your hands in the air.